Kurak bir kış geçiren İstanbul'da barajların doluluk oranı yüzde otuz beş virgül yirmi üç oldu. Kemerlerin ayaklarının gözüktüğü Alibey Barajı ise drone ile görüntülendi. Havadan görüntülenen barajın bir kısmında suların çekildiği gözler önüne serildi. Türkiye genelinde kış ayında yağmur ve kar yağışının azlığı kuraklık tehdidini de beraberinde getirdi. Şubat ayında kısa süreli etkili olan kar yağışı da barajlardaki doluluk oranını çok etkilemedi. Türkiye'nin en büyük kenti olan İstanbul'da bulunan barajlardaki su seviyesi de her geçen gün azalıyor. Kuraklık riski vatandaşları tedirgin ederken mega kent İstanbul'a su sağlayan barajların doluluk oranı ise yüzde otuz beş virgül yirmi üç oldu. Yağışların olmaması nedeniyle büyük bir kısmında suların çekildiği gözlenen Alibey Barajı havadan görüntülendi. Görüntülerde kemerlerin ayaklarının ortaya çıktığı görülüyor.